120 ülkede rezervlerin dış borca oranı %72 seviyesinde, ancak Türkiye'de bu oran %18 ile ortalamanın çok altında yer alıyor ve bu Türkiye'nin dış borç riskini artırıyor. IMF'den gelecek 6,5 milyar dolar ve ek destek paket talebi de son günlerde gündeme oturmuş durumda.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın salı günü yaptığı açıklamadan sonra IMF'ye borç var mı iddiaları ortaya atıldı. Hazine ve Maliye Bakanı ise dün yaptığı açıklamayla bu iddiaları yalanladı.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Salı günü AK Parti genişletilmiş İl Başkanları toplantısında yaptığı açıklamalarda Merkez Bankası'nın rezervlerinin 109 milyar dolar olduğunu ve önümüzdeki günlerde bu rezervlerin 115 milyar dolara çıkacağını söylemişti. Erdoğan'ın açıklamasından sonra IMF'den borç alındığı iddiaları ortaya atıldı.
Merkez Bankası rezervlerimiz şu an itibariyle 109 milyar dolar seviyesindedir. Süreci tamamlanan işlemlerle önümüzdeki günlerde bu rakam 115 milyar doların üzerine çıkacak. Nüfusumuzun 66 milyon olduğu dönemde 238 milyar dolar olan milli gelirimizi 960 milyar dolara kadar yükseltmiştik. Son yıllarda döviz kurundaki dalgalanma başta olmak üzere yaşadığımız hadiseler sebebiyle bir miktar düşen milli gelirimizi inşallah en kısa sürede trilyon doların üzerine çıkartacağız.
Konuyla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı borç alındığı iddialarını yalanladı. Hazine ve Maliye Bakanlığı Türkiye'nin IMF'deki kota payına karşılık 6,3 milyar dolarlık özel çekme haklarının tahsis edildiğini duyurdu. Açıklamada IMF ile bu konuda bir anlaşma imzalanmamış ya da program ilişkisine girilmemiştir denildi. Vatandaşsa Türkiye'nin dış borcu konusunda ikiye ayrılmış durumda.
Türkiye'nin borcu var mı yok mu diyesen kesin bir bilgimiz yok. Ama şu anda gidişatta halkın öyle bir zor durumda olduğunu da hatırlamıyoruz. Durumlar şu anda gayet iyi gözüküyor. Şu anda borç alıp almadığını gerçekten ne haberlerde falan dikkatimi çekmedi.
Ne borcu olacak şimdi? Ev yok, şey yok. Türkiye zengin adamlar.
Vallahi biz zaten ülke olarak gırtlağa kadar borçtayız. Şimdi bizim IMF'e borcumuz yok da dış ülkelere, şirketlere borcumuz var. Ve onlar da belirli değil. Ne olduğunu bilemiyoruz.
Şimdi uluslararası anlaşmalar ve ticari ortaklıklardan dolayı borçlar olabilir.
Bu ekonomik krizdeki sıkıntılardan dolayı yani hükümet boş para bulmak zorunda. IMF'den kurtulduk diyoruz ama IMF'ye yanaştık. Yani 109 milyar brüt Merkez Bankası parası var ki 10 gün içinde nasıl 115 milyara doğru çıkacak? İnandırıcı bir olay değil. Yaklaşık 800 ya da 9 milyar dolar borç var. Verdiği sözle bile devletin kendi borcu var. Devletin bugün 400 milyar borcu var. IMF'de borç olsa ne olur, olmasa ne olur?